Uğur Taki Tattoo'dan selamlar. Ne yapıyoruz bilin bakalım. Tabii ki yapıştırıyoruz. Fenomen dövmemiz son bir tane kaldı arkadaşlar bundan sonra. Uğur Taki Tattoo'ya gelirseniz size de yapıştırırız arkadaşlar. Bu arada bunlardan almak isteyenler profilimin altındaki Shopier linkine giriyorsunuz. Oradan ürünleri sepetinize atıyorsunuz. Sonra alışverişi tamamlaya basıyorsunuz. O şekilde alışverişinizi yapıyorsunuz. Böyle kabarcıklar oluyor bu şekilde. Baloncukları almak için şu şekilde ittiriyoruz. Bak o alınmazsa mesela toplu iğneyle müdahale edebiliriz. Şu bir. Başka var mı? Uğur Taki Tattoo'ya gelin size de yapıştıralım. Şöyle şöyle yakından al bak. Herkes görsün. Yalnız dövme çok güzel ya. Uğur Taki Tattoo'dan herkese selamlar. Oo çok güzel harbiden. Dur.